Çözüm, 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 gel söyle. Çocuk ver. Demin ne yaptık kızım anlat. Bunu ne yaptılar abla sana? Evet. evet benim, evet. ben şimdi soru yazıyordum tartıya. Evet. Soruyu yazdım. Çocuklara ben kendim cevapladım. Evet. Tahtayı teker teker çıkarttım. Evet. Öğretmenim evet, anlatsınlar diye, anlasınlar diye. Diğer çocuklar bazı kişiler anlamıyor diye. Anlatsınlar dedim. Oradan şey diyor ki Burak yok ben Yok sana not verelim, yok şöyle yaparım böyle yaparım. Ben burada ders anlatmaya çalışıyorum. Herkes kendi aleminde. Ben böyle başkanlığı nasıl yapayım şimdi? Ben bir günde yetmiş soru yazdım ve bu soruları size anlatmaya çalışıyorum. Hepsini size anlatmaya çalışıyorum. Siz de anlayın, siz de yapın, siz de yüz yüzlanın diye. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Orada. aldım. Hep kendi hakkımla iz alıyorum. Evde çalışıyorum. Sizin de iz almanızı istiyorum. Bakın hala orada Fatma'nın bir şeylere bakıyor. Beni dinleyen var mı? Evet. Ben burada ağlıyorum. Ben size bir şey öğretmeye çalışıyorum. Ama sizin yaptığınız şeye bak. Ne yaptınız bu? Ben de bu sınıfın başkanı. Sizin de olmanızı istiyorum. Ama siz böyle yapıyorsanız yani yazıklar olsun size. Aferin. Başka bir şey de demeyeceğim. Aferin. Aferin. <laughs> Abi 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 bir şey söyleyeyim söyle abi söyle arkadaşlar atlan beni ben fakirim diye başkan yapmadı neden beni başkan yaptı ben çok istiyordum mesela hava başkan Beyza Hanım başkan yaparsam ben merak ediyorum. o yüzden yaptı öğretmen. İst Şu inşaatın beşinci katından düştü. Ölecekti. Parmağını da kesti. Biz çalışalım okuyalım diye ekmek parasını çıkartmaya çalışıyor. Parmaklarını kesti. Parmakları kanadı. Yani bu sizin yaptığınız insanların sınav sığar mı İsmail? Sığar mı Burak? Sığar mı Atalan? Sığar mı? Söyleyin cevap verin şimdi. haber Aferin. Cevap verin. Sığar mı?